Merhaba gençler, ben Ümit Besen. Geçenlerde Ekin Beril kardeşimiz benim Okul Yolunda adlı şarkımı yorumlamış. İzledim, çok da güzel olmuş. Ağzına sağlık Ekin. Ben de onun bu jestine karşılık kendimce bir cevap vereyim dedim.
Kırıklarını aldırdım kalbimin. Zırhımı çıkarttım astım portmantoya. Güzel vücutlar, boş suratlar. Benimse yenmiş tırnaklarım, titrek ellerim var. Evet dedi, ben de seni aldattım. Bir kez de değil üstelik. Çünkü beni çok kanattın. Çok sevdiğim bir yalandın. Gönül çelen, gönül çelen, aynı anda utanmadan hem kırıcı hem kırılgan. Yordun beni gönül çelen. Geceler benim, geceler bana. Unutun beni. Sabah olmuş, gün doğmuş, her yerimde karlar. Doymadım dönülmüş deliye. Helal olsun, aşk olsun, gözlerimde yaşlar. Durmadım dönülmez geriye.
Arkadaşlar, bu sene Vodafone Free Zone Festivali'nde Teoman var, Duman var, ben varım. Beklediğinizden çok daha fazlası var. Ha bir de bir bilet alana bir hediye bilet var. Festivalde görüşmek üzere. Ben biraz daha çalışayım.